Sığmıyorum. Bir de kaskım yok.
Sığdın sığdın tamam. Kaskını alacağız evden, merak etme.
Ama kasksız, kask olmadan nasıl idare edeceğim?
Oraya kadar ederiz, bir şey olmaz.
Evet ya, kask olmadan binilmez babası ya. Sen niye kaskını getirmedin?
Vallahi çocuk kaskını niye getirmedim ya? Çok güzel.
Seni ka- seni kaskı ver taksın gidene kadar.
Çok güzel kaskı var ya.
İşte değil mi? <laughs>
Ben vereyim mi kaskımı?
Yok ya, olmaz. Gerek yok. Hayır canım, bu bir şey olmaz.
Hocam sana biraz güvenmekte sıkıntı yaşıyorum ama
Evet.
<laughs> Allah Allah.
olsun.
<laughs> Ee, Varol arkadaşımın bisiklete bakın.
Yarabbim.
Tam bir şey oldu. Tur bisikleti.
Harbi vallahi öyle oldu ha.
Egehan el salla.
Ağırlık arkada mı?
Arkada arkada merak etme babacığım, korkma, bir şey yok.
Egehan.
Tamam.
Tamam. Ağırlık
Tamam baba.
Evet
Zaten
arkada değil ama
evet evet.
şapkan var bak.
hiç dengeli değil.
Şapkan var. Şapkanı kaldırma tamam.
Niye?
Çok, yok yok dengedesin.
Şapkan dursun başında. Kask yok.
Gayet gayet iyisin.
Kask yok.
Baban seni çok güzel paket yaptı.
Tamam hadi.
Geç bakalım. Geç. Bir araç geliyor.
İçinde ne var?
Burada şimdi sana bir sürpriz var. Kocaman bir sürpriz. Bakalım neymiş? Bu senin için sana özel.
Çok özel bir şey mi?
Bak bakalım ne, ne olabilir sence bu Egehan?
Bas.
Galiba. Hani sen bisiklete binerken kaskın yoktu ya. Bu abi de seni seyretmiş.
Var. Var. Kaskım var.
Ha yok, o bir geçen bisiklete binerken kask yok.
Bizim evde var ya.
Olsun. Sonra bu abi de seyretmiş, tamam mı?
Güzel değil ama. Beğenmedim biraz.
Ayda bak şimdi oldu mu? Beğenmedin, beğenmedin mi?
Ve oyuncak gibi bir şey değil yani. Kafana takıyorsun oldu bitti. Bu kadar kolay.
Evet ama senin güvenliğin içindi bu.
Ama bizim evde var. Keşke sorsaydım.
Ama olsun, bir tane daha yedek olur. Ne yapalım canım? Onu bilemedik biz. Senin kaskın yok zannettik.
Keşke babama söyleseydim.
Ya o zaman sürprizi de özelliği kalmazdı. Beğenmedi hediyemizi.
Ama, ama babam...
Evet.
Nasıl beğenmedi babam?
Aa, babacığım ne kadar güzel bir kask.
Biz kask aldık ona geçen, kaskı yok zannettik.
Evet.
Bisikletin arkasında. Mert abisi ödemesini yaptı. Beraber aldık.
Aa, gel bak ne kadar güzel, gel. Teşekkür ederim.
Ay Allah, beğendiremedik kimseyi.
Ya beğenmedim.
<laughs>
Başladı giderek
Olur böyle şeyler.
Ne biliyorum ben.
Yok canım, olur mu ya, Allah Allah.
Sen de bu zincirin halkası olabilirsin. Daha fazla bisiklet, daha az araba, doğayla uyum içinde özgürlüğe doğru.